Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz PUBG Mobile'de 18. sezon bitiyor ve şimdi 19. sezon geliyor. Onunla ilgili bir sürü bilgi internette var. Siz de görebilirsiniz ama ben de bir bakmak istedim. Ben de bir incelemek istedim bu video 19. sezonda neler olacak? Bizi Royal Pass'ta neler bekliyor? Sandıklardan neler çıkacak? Onu kapsıyor. Evet, kademe ödülleriyle başlıyoruz. 19. sezonun ödüllerini inceliyoruz arkadaşlar. Bakalım kademe ödüllerinde neler varmış. Altın kademede bir kıyafetimiz çıkıyor. Bakalım o kıyafete böyle bir kıyafet var. Ben bu kıyafete açıkçası birazcık kararsız kaldım. Sevdiğim yanları var, sevmediğim yanları var. Yani renkler, temalar bu sefer çılgın ritimlerdekine göre çok daha iyi geliyor benim gözüme. Şöyle bir yakından da bakıyoruz. Güzel, tatlı. Hemen platinyuma bakalım. Gözlüğünü veriyor zaten. Tatlı bir tema var. Böyle sanki arı gibi, arı gözlüğüne benziyor. Bilmiyorum, nedense öyle bir izlenim var bende. Elmas kademeye bakalım. Elmas kademede çok tatlı bir M249 skin'i geliyor. Bu gerçekten bayağı hoşuma gitti benim açıkçası. Özellikle şu tutma yeri ve sapı ve işte ne bileyim yani şuradaki şu detaylar bayağı hoşuma gitti. Bu M249 için savaşılır arkadaşlar. Az kademe olacağız. Belli ki birazcık rank kasabiliriz gibi geliyor. As'a bakalım. As'ta da böyle bir paraşütümüz varmış. İlginç. Sezon 19 diye yazıyor. Sezon 19'un renk teması benim hoşuma gitti. Sarı, açık mavi, siyah, beyaz falan hoşuma gitti. Bu güzel. Önceki sezon çok renkli geliyordu. Gözüm kanıyordu. Şimdi Fatih'in çerçevesine bakalım. Çerçeve gerçekten çok iyi. Bilmiyorum, hayatımda ilk defa bir sezon çerçeveyi kovalar mıyım ama kovalarsam bu sezon olması gerekiyor. Çünkü bu gerçekten karizmatik gösterecektir. İçinde de kendi karizmatik bir resminizin olduğunu düşünün. 19. sezonu daha sonraki sezonlarda bile kullanacağız diye düşünüyorum. Godzilla, evet, önemli olan kısmına geldik açıkçası. Godzilla King Kong filmi geldi. Öyle bir temayı da PUBG kendine edindi arkadaşlar. Şimdi onunla alakalı bir sürü bir sürü yenilikler geldi karşımıza. Bunlardan bir tanesi tabii lobili. Lobi değişti. Lobiyi görüyorsunuz. Böyle bir lobimiz olacak. Lobide arka tema, yani bilmiyorum bunun oyunu içeride nasıl olacak? Hangi safta yer alacağız bu savaşta bilmiyorum. Onları göreceğiz. İleride öğreneceğiz. Tabii burada daha önemli bir şey var aslında. Hepimiz onu fark ettiniz. Yoldaşlar arkadaşlar. İki tane yeni yoldaş geliyor. Burada Kong'u görüyorsunuz. Çok tatlı bir peluş bebek şeklinde. Kızgın da birazcık değişmiş, böyle sanki PUBG temasından uzaklaşmış gibi. Sandıklarda evet, tema ile alakalı Mecha Beast seti'den bahsediliyor. Orada onun bir kafalığı var. Mecha Beast ne demek? Mekanik canavar. Şimdi işte bu set premium sandığı çok özel bir hale getirebilecek bir set olabilir arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Kurtumsu bir şey zaten. Böyle ormandaki bir adamın kostümü bayağı tatlı bir, çok güzel bir tema kurmuşlar gibi geliyor bana. Bakalım böyle bir Alligator buggy var. Yani bu buggy'ye orman ve bataklık ormanı. Orada timsahlar da vardır arkadaşlar. Bu da timsah buggy'si skidi. Bu da tatlı güzel bir yeşil. Çok güzel bir tava gelmiş. Bu da karizmatik bir tava. Arkadaşlar lobilerde bunları giyen insanları göreceğiz gibi geliyor. Premium sandıkla beraber 19. sezonda. Smoke var. Burada da bakın yine aynı orman Toxic Fang Smoke. Yani zehirli pençe sis bombası. Güzel gözüküyor. Bunda da bakın orada diş gibi bir şeyler var yani. Bunlara bir bakalım. Burada değişik kostümler falan var. Bu dağ tırmanıcısı. Yani premium sandığı açmayı düşünüyordum ben açıkçası 19. sezonu beklemekle ilgili şu an birazcık kararsız kaldım. Evet, premium sandığı incelemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Orada Mecha Godzilla göremediğimiz bazı parçalar var ama onlar sonradan çıkacak karşımıza. Ama tahmin edebiliyoruz. Mecha Godzilla'nın kıyafetleri çok tatlı olacaktır. Böyle mekanik temalı kıyafetler çok güzel renk katabilir oyun. Masked Wasp headpiece diyor. Masked Wasp ne demek? Maskeli arı gibi bir şey. Orman avı motosikleti. Yani ava giden bir adamın motosikletine benziyor gerçekten de. Güzel kemikler ve kafa taslarından oluşuyor. Ve ormancı bir tane Jungle Prey seti. Bu da onun galiba kıyafetiymiş arkadaşlar. Jungle Prey seti bayağı hoşuma gitti benim. Böyle bir yine ormandaki hayatta kalma mücadelesi veren bir avcının kostümü seti gibi gözüküyor. Şimdi onun bir de kafalığı var. Ona da bir bakacağız. Böyle bir kafalık var. Oranın hakimi gibi bir izlenim vermiş. Tatlı. Bunu da sevdim arkadaşlar. Yani bu premium sandıktaki şeyler beni birazcık etkiliyor açıkçası. Kutularınızı açmayın bence de. Ben öneriyorum şiddetle. Bunlara tek atarsak coşarız arkadaşlar. Devam edelim. Böyle bir mini var. Mini'yi pek sevmem ben ama bunların bazılarını gördük bu arada. Ama ya ben bunların bazılarını biliyorum açıkçası. Devamına bir bakalım. Masked Wasp arı kostümü gibi bir şey gelecek. Onunla ilgili birazdan böyle küçük bir spoiler da göreceğiz zaten nasıl bir şey olduğuna dair. Evet, şöyle bir avatarımız var. Mecha Godzilla böyle bir şey arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. Arkadaki Godzilla karakterinin mekanik olanı, robot olanı. Bakın burada da Masked Wasp avatarı var. O bize bence öbür setle ilgili çok güzel tiyolar veriyor. Böyle bir maske, yeşil sarı temalı güzel arı kostümü gibi bir şey giyeceğiz gibi gözüküyor. Çerçeve bile baya baya böyle o dediğimiz orman temasına uygun. Monarch avatar demiş. Bu da ilginç, güzel bir şeye benziyor. Kıyafetten bahsedeceğiz. Göreceğiz şimdi diğer sandıklarda. Evet. Premium sandıkta bir de ne varmış arkadaşlar? Gördüğünüz üzere Kong çıkabiliyormuş. Yani bu yoldaşlar olayından birazcık bahsetmiştik zaten. King Kong yoldaşımız burada karşınızda. Çok tatlı duruyor zaten. Güzel böyle de galiba bir animasyonu var. Yanımızda taşımayı istiyoruz biz de. İnşallah sandıklardan herkese de çıkmayacak. O da ayrı bir konu. Bakalım şans tabii. PUBG'nin bizi yolma arzusuna bakıyor. Evet. Güzel böyle de bir animasyonu var. Devam edelim.
Evet, sonraki sandığımız arkadaşlar bizim malzeme sandığımız. Malzeme sandığımızda şöyle bir kostüm var. Bu da atık toprak hayatta kalanı. Survivor diyelim biz ona. Survivor ne demek herkes biliyor. Yani bu daha çok bana astronot setine benzetti bunu, bilmiyorum ama devam edelim. Bu arada M4 skin'i bayağı güzel. Bu kırmızı olması, kırmızı beyaz çok uyumlu olmuş. Bu M4 işi değiştirir, işi gücü bırakırım, bu M4'ü almaya çalışırım açıkçası. Malzeme sandığında en güzel şey bu M4 arkadaşlar. Bunu almamız lazım. Çok güzel, çok dikkat çekici. Hatta öbüründen çok daha güzel benim nazarımda. Karanlık operasyon ajanı. Burada tabii bizim amacımız M4'ü almak olabilir arkadaşlar. Bir de bu karanlık operasyon setini toparlarsak güzel olur. Bir de şans sandığımız var biliyorsunuz. Şans sandığımıza bakalım. Burada inanılmaz şeyler var. Burasını kaçırmamanız lazım arkadaşlar. Burası çok güzel, inceleyin. Bakın bu Mısır mitolojisi kafası gerçekten bence PUBG'yi de ayrı bir boyuta taşıdı. Biliyorsunuz mumya seti zaten ortalığı yok etmişti. Kuzgundan bile daha iyi olduğunu düşünüyorum ben. Anubian Magistrates çeviremem. Yüce kadim savaşçılar falan sanırım bu. Bayağı kapışacak bence. Mumyanın yanında bunları göreceğiz lobilerde. TikTok videoları izleyeceğiz. Ya böyle çok alakasız setler de var. Şans sandığında bu özellikle bir hiç hoşuma gitmedi. Çok böyle kırıtık böyle ya sanki bir yerde şarkı söylemeye çıkmaya giden bir fenomene benziyor benim gözümde. Pek hoşuma gitmedi o fazla böyle öbür sezonu, yani bu şu kıyafetlerin çıktığı 18. sezonu hatırlatıyor. Benim hiç hoşuma gitmemişti. Açık açık söylüyorum. Gördüğünüz üzere buradaki bazı şeyleri almak için UC'lerimizi, parçacıklarımızı, her bir şeyimizi biriktirmemiz lazım. Özellikle bakın şu set, bu kartal seti işi değiştirir arkadaşlar. Gerçekten ben her şeyden öte şu ana kadar şans sandığında en sevdiğim şeydir arkadaşlar. Bu çok tatlı duruyor ve onun da böyle bir tane daha parçası var. Sanırım bununla da uyumlu oluyor gördüğüm kadarıyla. Bu da iyice sanki bakar mısınız şuna? Yani bu daha çok bana bilmiyorum böyle bir sandıktan çıkacak bir şey değil de kuzgun seti gibi bir şeye çevirmeleri lazım gibi geldi. O böyle ilk seviyesi gitgide son hali bu haline doğru gitmesi gerekiyor. Bunun adı neymiş bir bakalım. Horus'un iradesi seti demişler arkadaşlar. Kesin Horus da bir tanrı falandır Mısır mitolojisinde. Hiç bilmem, hiç ilgilenmem ama yani arada böyle şeyler de var. Bunları da bir göstersinler bakalım bize. Şans sandığında böyle fetiş bir tane tip var. M4 bu arada çok güzel. Bu M4 skin'i, daha doğrusu bu seri diyelim. Bakın buna bir UAZ, uçak ve AKM var. Bunları bir inceleyelim. Bunlar biraz tema olarak benim hoşuma gidiyor. Daha koyu renkleri ben daha çok seviyorum. İşte çok böyle değişik fetiş şeyler de koymayı çok seviyor. Bakın burada da bir tavası var. Bu debil Ki sanırım setin tavası, bununla beraber çok güzel şeyler yapılabilir arkadaşlar. Royal Pass'taki hediyelerle ilgili fazla bilgimiz yok. Geldiğinde çekeriz onlarla da ilgili video. 19. sezon gümbür gümbür geliyor gibi gözüküyor arkadaşlar. 18. sezona göre tercih ettiğimi söyleyebilirim açıkçası şimdiden. Güzel kıyafetler var. M249 skin'i güzel gözüküyor. Royal Pass'tan gelecek tabii ki emojili danslar, kıyafetler falan da olacak. Onların da güzel olacağını düşünüyorum. Yine böyle iki arada bir derede kalacağımız seçimler yaptıracaklar bize. Tahmin edebiliyorum bunu. Özellikle bu sandıklar ama işi bence çok ayrı bir boyuta taşımış. Tema çok güzel. Yani bu böyle bataklık savaşçıları, işte Mecha Godzilla'lar ve üstüne bu yine Mısır mitolojisi parçaları çok eğlenceli gözüküyor arkadaşlar. Düşünceleriniz sizinle alta yorum olarak yazabilirsiniz. Bu videoyu sevdiyseniz like atarsanız çok sevinirim. Bu tip videoları çekmeye, paylaşmaya, sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.